Bu, bugün Banban iki çekiyoruz. Kardeşim de yanımda. Kardeşimin de kanalına abone olun. Mehmet Ali.
Hmm.
Kaç abonesin abi?
Evet.
Onu lütfen bir yüz yapalım. Eğer Çınar, Mehmet Ali kardeşimi seviyorsanız. Bir de Banban kaçı oynayalım yazın. dört mü beş mi? Ay beş yok la.
Bir de sizin abonenizde olacağız. Size de abone olacağız.
Evet, Mehmet Ali kana Mehmet, ben gördünüz mü video çektim. Orada abone olanlara abone oldum. Devam ediyorum onlara.
Eğer bize bana ab abone olarsanız.
Ben kardeşime abone olursanız.
Hayır dur dur sen. Eğer bana abone olarsanız ben de size abone oluyorum.
Evet, kardeşimin kanalında e, sap al, as, ismini atab at, ismini şey videosunu şey, şey yaparım işte, gösteririm kanalını. Siz de abone olup like atın. Bir de bak bu Banban kaç oynayalım yazın. Eğer Banban dört dersiniz dört dörtte ben e, geç, birazcık geçmiştim. Oradan devam edeceğiz. Ondan sonra üç derseniz üç, üç oynayacağız. yedi derseniz yedi oynayacağız. altı derseniz altı oynayacağız. Like atın yeter ki. Like atın, abone olun.
Altı var.
Sizi seviyorum. Var ya, bilmiyorum.
Hey, you there.
Yedi.
Var mı?
I, I can see you on the cameras. I am so happy to see you.
Sen ne
And, and I need your help with something. Wait, can you even hear me?
Kim konuşuyor?
Hello?
Banban. Ne diyor?
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
Sen beni öldüreceksin. Merhaba.
Oh, thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end. I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since. It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
Acaba Türkçe yok mu?
I, I know why you're here, and I can help you, but you've got to get me out of here. If I recall correctly, uh, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there.
Dördüncüde başladı. Dördüncüde var.
The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
Abo bir yer açtı.
Ee, orası. Hem burası zor olacak ha.
Ben buraya yapmıştım ya. Şimdi bu nereye açtı? Ha, buraya. Bam bam.
Çünkü burası şey.
Bam bam kraldır ya. Bam bam yanına like atsın. Evet. Jumbo Josh diyenler ay Bam bam diyenler abone olsun. Jumbo Josh diyenler like atsın. Bence Bam bam. Bir de altıncı bölümdeki adam diyenler de yorum yapsın. En iyisi öyle.
Meduzi.
Kardeşime de abone olun. Onun videosu. Ondan sonra Onu göstereceğim kanalımda. Abone olun bize.
Ben de size abone olurum. Ben de size abone olurum.
Evet, kardeşim yanımda.
Evet arkadaşlar, siz
Bir tane mavi
renk var.
Oh, the good old drones.
onun kanalını göstereceğim.
Kral ve onu.
I lost mine a couple of weeks ago.
Onu size göstereyim.
Onu size göstereceğim.
Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and, and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even comfort.
Ona da abone olun. Siz yapar.
It's good that you have one.
Beni de
It might be useful in our little conundrum. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
dört bine şey yapak arkadaşlar, lütfen. Lütfen arkadaşlar.
I'm unsure if I can be of much help, but uh, wave at the cameras if you need my insight.
Bu videoya, kanala abone olun. Ben de sizin kanalına abone olacağım dedim. Yapacağım. Abone olanlara tek tek bakacağım. Tek tek abone olacağım. Dedim. Haydi arkadaşlar, size güveniyorum. Galiba ilk önce bu Aha. Şu. Bir de şuydu galiba ya. Hatırlarsam bu. Aha. Lan. Şimdi en baştan en baştan şuraya gidelim. Kardeşim diyor ki buraya bassın. Bastı.
Ben kabul etmem. Buna basma sen.
Bir daha bas.
Buna basma. Buna basma.
En baştan başlayalım. Yanında yok. Oraya ben çektim. İnşallah. Bak basıyorum. Ya.
Ben sana söyledim olmaz.
Aga bunu nasıl yapacağız ya?
Ben biliyorum.
Dur şunu ben...
Ama sen yanıma gitmiyorsun.
Senin dediğin yerler yanlış. Ben onları denedim.
Denedin ama ben burayı diyorum.
Buraya gidelim mi? Hadi bakalım. Bu mu?
Ben sana söyleyeyim.
Ben de geldim ya. Sen bana niye bir şey dedin lan?
Bak.
Aferin Mehmet Ali. Mehmet Ali kraldır yazın yoruma. Mehmet Ali kraldır yazın.
Yok.
Kapatalım. Başka basmadığımız
Git git. Oraya gitme gitme. Bu değil ki.
Aga anlamadım ki ben hiçbir şey.
Ben buraya gidiyorum, ben buraya. Ben oraya bakmıştım.
Ora, orada hemen sen yapacaksın.
Ama sen bir daha yeri unutma.
Lütfen arkadaşlar Mehmet Ali Kral Baba yazın.
Evet, siz de kral olun inşallah. Siz de kralsınız.
Siz de kralsınız arkadaşlar. Doğru söylüyorsunuz. Ona böyle onun
Bu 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 bu. Evet, bu, bu. Buna bas bas.
onun hatırına like at.
Bas. Bu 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 bak. Ben bu.
Like atıp abone olun. Aga hangisi ya?
E tamam bitmedi. E ona bas.
Aga bambam sen sen bana vereceğin görev birazcık iyi olsaydı ya böyle olmaz ki. Takipçilerimiz, siz kralsınız. Abone olun. Like atın. Sizleri seviyoruz.
Neydi ki?
Oo baba kral. Başka?
Aa, ona bastın mı? Aa,
Arkadaşlar bunu öğrenip geleceğim, yanınıza yapacağım. Bu videoda bu kadar videoyu sonra videoyu kapatalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu da kardeşimin kanalı.
Hani elinde.
Abone olun lütfen. Bak Poppy Playtime Mehmet Ali iki. Abone olun. Böyle videoları var. Haydi abone olun çocuğa. Çocuk da sevinsin arkadaşlar.
Ee, hani gösteremiyorum ki.
Böyle arkadaşlar.
Senin telefon.
Eroni'nin de videosunu çekmiş. Eroni mi? Falan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın, bay bay.